Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün güzel bir akşam yemeğiyle karşınızdayız. Ee, bugün o evin içinde dolana dolana akşam ettik. Bir arkadaşım aradı, ondan konuştum. O da epeyden beri konuşamıyorduk. Nasıl konuşamıyorduk derseniz, e, ben aramaya fırsatım olmadı. Zaten biliyorsunuz çocuklar gittiğinden beri ben kendimde değildim. O anda telefonu bozulmuş. Benim numaram silinmiş onda. Ee, bana e, yorumda yazı yazmış. Abla bana ulaşabilir misin diye. Ben de onu aradım. Aradım, başkasıyla görüşüyordu. O sonra bana geri döndü. Onun için biraz ondan konuştuk. Biraz fazla konuştuk daha doğrucası. Arkadaşlar şurada sütlaç yapacağım. Abdullah seviyor diye dedim bari biraz sütlaç yapayım. Çocuk yesin. Sütlaç yapacağım. Pirincini ocağa koydum. Şurada da kıyma vardı. Hemen e, suda kaynadı verdim. Buzu çözülsün diye. Bakın bazı yerler şey zaten. Soğanımı doğradım şurada. Hazır biber de kenardan, şu poşetin kenarından düştü. Poşet yırtıldı. Taze fasulye çıkarttım bir tane dolaptan. Onu yapacağım arkadaşlar. Hemen şöyle selfie çubuğuma yerleştireyim güzelce. Yemeğimizi ocağa koyalım arkadaşlar. Hem biraz da sizlerle sohbet edelim. Bir tane de domates çıkarttım. Ee, şey için. Belki yetmez, domatesi az gelir diye bir tane de domates çıkarttım arkadaşlar. Hemen tahta kaşığıma. Biraz ıspanak vardı, ona haşladım. Çocuklar börek istediydi, gördünüz zaten. Biraz ıspanağım fazlaydı, onu börek yaptım. Birazını birazını da haşladım. Onu artık başka bir zaman başka bir şeyde kullanırız. Hemen şöyle şeyini kavurayım, kıymasını. Arkadaşlar bu et kavrulurken farklı kokuyor. Kıyma kavrulurken farklı kokuyor. Bundan dolayı bir <clears throat> bilginiz var mı? Neyden acaba? Yani ben et kavururken daha bir güzel kokuyor. Ee, kıyma kavururken daha bir farklı kokuyor. Ben onun için bunu her seferinde de e, şey yapıyorum. Hani söyleyeyim söyleyeyim diyorum. Bilenler var mı diye unutuyorum. Bu burada kavrulurken sütlacımızın da sütünü boşaltalım.
O gün aldıydım, pasta falan yapıyorum, kullanıyorum diye. Onda kullanmadım daha, öyle duruyordu. Dedim bari çocuklar, gel Abdullah sütlaçı seviyor. Bari dedim çocuk kursa gitmeden önce yesin. Yaptım, oraya gönderdim bir kere, yedilerdi. Şimdi de evde yapayım. Böyle sütlacı zaten bilmeyen yoktur herhalde tarifini. Acılı ekmeğe gelince de arkadaşlar, acılı ekmeği birkaç gün sonra inşallah tarifini vereceğim, sizlerle paylaşacağım. Şöyle kaşığı kenara alayım. Dolaptan çıkarttık fasulyeyi, bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Biraz geç pişiyor ama güzel oluyor. Sütlacı da ben e, içine limon kabuğu rendeleyince arkadaşlar böyle bir tatlı güzel aroması oluyor ya, o zaman seviyorum. Hoşuma gidiyor o zaman. Böyle şireli şireli. Sıcak da yerim, soğuk da yerim. Benim için fark etmez. Böyle pudinglerini şeylerini falan biraz daha sıcak seviyorum. Puding falan olduğu zaman mesela donmasını hani beklemiyorum. Sıcakken daha çok severim. Mesela toga yaptığımda, ay toga deyince bak toga canım istedi. Toga falan yaptığımız zaman abim firikkene, firik derdi hani o. Firikkene alabişik böyle alabişmeyik öyle severdi. Çok az bir salça kullanacağım. Çünkü domatesi konserve kullanacağım için arkadaşlar çok kırmızı oluyor. Onun için salçayı az kullanacağım bu sefer. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Neler yiyorsunuz? Neler içiyorsunuz? Bacılarım, kardeşlerim, abilerim, ablalarım, yengelerim, teyzelerim, nenelerim. Yanına da azıcık pilav pişiririm. Yerler.
Rümeysa makarna istedi de of sık sık makarna yemeyi de ben sevmiyorum. Tiskiniyorum sık sık yediğim zaman. Hele bir ara uzun makarnadan tiskindiydim. Geri Rümeysa'nın şeyine, ısrarının üstüne geri yemeye başladıydık. Ben yaparım ama ben fazla yemem makarnayı. Makarnayla benim pek aram yok. Bazıları mesela çalışanlar için veyahut da bekarlar için kolay bir yemek. Hemen sıkışıldığı zaman makarna iyi oluyor da ben sevmiyorum fazla. Evet arkadaşlar, domates de içine biraz dökeyim yarım. Domatesi de içinde biraz varmış ama gene de ben yarım dökeyim, ne olur ne olmaz. Domatesi az olmasın. Şu yeterli. Şunu da sabah çocuklara içine iki soğan doğrarım. Yumurta kırarım. Çocuklarım yesin. Bunda hep bakın dibine tuttuydu bu şeyi arkadaşlar, şöyle dibine tutmuş, ben de fark etmedim. Sonradan fark ettim. Kavanozlara koyarken hafiften dibine yapışmış şey. Ne onun adı, domates. O da aman yenir bir şey olmaz, ne olacak sanki, ne dibine tutunca ne oluyor. Hı. Hı. Karlı karlı, buzlu buzlu. Bakalım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Deneyen var mı bilmiyorum ama ben böyle yapıyorum. Şimdi suyunu da koyalım içine. Suyunu da içine koydum. İki tane de sarımsak getireyim içine arkadaşlar. Doğrayayım. Biberini zaten içine attım. Bak ben biberler gözüküyor zaten. Biberini içine attım. Amanın çok soğan, soğan çok pahalıydı arkadaşlar. Anam pazara gittim. Neyse dedim soğanımız kalmadı dedim. Soğan alayım dedim. Anam bir baktım ki ne? Soğan fiyatına bak dedim on lira. Amanın dedim. Şok oldum görünce. Bu neci dedim. Oğlan dedi ki ne daha abla zam gelecek dedi. Bekle dedi. Anam dedim kadının biri geldi. Dedi ki ne soğan kaç lira dedi. Yaşlıydı biraz benden. Ben dedim on liraymış teyze dedim. Dedi bu ne ya dedi. Vallahi dedi artık dedi bıktık usandık dedi bu zamlardan dedi. Ondan sonra artık dedi yani dedi gramından alacağız dedi. Kadın bir kilo aldı gitti. Yaşlı bir şeydi o da.
Soğan yeniyor, sarımsak yeniyor, patates yeniyor. Hep temel ihtiyacı olan şeylere zam geliyor genelde. Yani her şeye zam geliyor da temel ihtiyacı olan şeylere daha çok zam geliyor gibime geliyor. Yumurta altmış iki lira, altmış beş lira, yetmiş lira o civarda gidiyor. Köy yumurtasına zaten güç yetmiyor. Onu zaten şey yapmak da bizim Mustafa'nın tavukları da doğurmaz oldu iyice. Bıraktılar. Onlar gene günlük iki tane veriyorlardı. İkisi doğuruyordu. Günde iki tane veriyorlardı. Şimdi onlar da bıraktılar. Nazar oldu çocuğun tavuklarını. Sattı bir kere. Yem alacağım diye yemleri yok dedi. Yumurtayı biri istedi, sattı. Adam beğenmiş. Adam da isteyince geri. O da uygun istedi. Normalde her yerde üç lira dört liradan gidiyor. Adam Mustafa iki liradan mı iki buçuk liradan mı ne sattı? Hatta demiş bir tanesi de bozuk çıktı demiş. Onun yerine demiş yumurta vereceğim demiş. Ben de Mustafa'ya dedi ki ne böyle. Ben de oğlum marketten de alıyor dedim. Bozuk çıkınca götürüp iade mi ediyor dedim. Fasulyemiz böyle bitsin arkadaşlar. Sütlacımız da burada kaynasın yavaş yavaş. Ondan sonra fasulye pişirmesine yakın pilavı da pişiririm. Pirinç pişiririm herhalde, bulguru çektiremedim. Hava soğuk. Soğuk derken yağmurdan gözümüz açılmadı. Güzel pirinci de, şey bulguru da çektirirsem arkadaşlar iyi olur. Şimdi bu yemeklerimiz bitsin arkadaşlar. Fasulyenin de ağzını kapatalım şöyle güzelce. Bunlar lıngır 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 tıngır tıngır yavaş yavaş pişsin. Biz de oh, içeriye geçelim. Hava soğuk. Soba yanıyor içeride. Ben de içeriye gideyim. Biraz bekleyeyim. Ondan sonra geleyim pilav pişireyim. Arkadaşlar pilavımız bakın her zamanki gibi tane tane oldu yine. Çok güzel. Bakın. Fasulyemiz de böyle oldu. Vallahi pilavı, fasulyeyi hepsini, fasulyeyi orada şey yaptıktan sonra getirdim buraya, ocağa koydum, burada pişirdim. Şeyi e, pirinç pilavını burada pişirdim. Sütlacı da getirdim buraya koydum. Üçünü de sobada pişirdim. Tüpten karımız olsun diye. Baktım çay kaynadı. Çay da demledim burada. Dedim aman dedim zaten çay içmeye vakit var. Yemeği yedikten sonra içiyor. Onun için dedim çay da demleyeyim. Koyayım. Altına da suyunu çektim. Getirdim sobanın üstüne, onu da bıraktım. Dedim orada sen yavaş yavaş demini al.
Sütlacı da yaptım. Sütlaç da maşallah iyi güzel olmuş.
Hmm.
Rümeysa bayıldı. Zor ay- ayaktırdık Rümeysa'yı su döke döke kafasına.
Mükemmel.
Evet. O kadar mükemmeldi ki dayanamadım.
Çok güzel adam öldürdüm vallahi, kafasına vurdum.
Aferin aferin.
Çok büyük iş ya.
Hayır. Bırakın o telefonları, hadi gelin yemeğinizi yiyin.
Anne askere gittim de tercüme şey yani tecrübe alıyorum buradan.
Mustafa öyle şeyler konuşma videoda.
Hı.
Dünkü çocuk da öyle dedi. Oyun oynuyor ya.
Çünkü çocuk kim lan?
Yusuf.
Şşt, videoda öyle şeyler konuşma.
Sen telefon getirdin mi yavrum? Dükkana mı kaldı?
Telefon getirmedim, görmedik.
Sen dükkana bak en iyisi.
Orada unuttun Sahar.
Üç gözlük takıyor.
Üç tane gözlük.
Maşallah.
Anne babam üç tane gözlük mü takıyor?
Ha?
Babam üç tane gözlük mü takıyor?
Adam bir gözlükten şey yapamadı. Ne yapsın zavallı. Gidiyor doktora, o farklı veriyor, o farklı veriyor. Üçü de ayrı gözlük vermiş. Hiçbirinden de şey yapamıyor. Bir tanesi gene ıcık iyi idare eder. Ondan onu kullanıyor.
Ama abartma lan, ne kadar şey abartıyor.
Abartmıyorum.
Değil abla.
Evet.
Ben dedim ab- olabilir öyle şeyler diyor.
Gözüm atıyor.
Vallahi arkadaşlar bizde ekmek yenmiyor. Ekmek yiyen tek eşim var. O da yemiyor. Zaten ben ekmek yemediğim halde bende kolesterol başlangıcı çıktı. O nasıl oldu zaten onu anlamadım. Gittim kan tahlili yaptırdım. Kolesterol başlangıcı. Abla dedi ilaç kullanacak kadar değil ama dedi.
Sen yine de yürüyüş yap dedi.
Ee, sen yine de yürüyüş yap dedi. Şok oldum adam öyle deyince. Dedim bu adam her şeyi yiyor dedim. Onda nasıl yok da bende var dedim.
Ha lan aşağı kuru fasulyeli pilav vardı diyorlardı.
Şey ben fasulyeyi kuru fasulye olarak anladım.
O taze fasulye olmasın.
Oo yana. Selamünaleyküm.
Sen bizi mi kandırdın lan?
Yok ben de kuru fasulye sanıyordum. Sonra baktım taze fasulyeymiş, çok sevindim.
Oh.
Dedim yaşasın. Kuru fasulye seviyorum şimdi.
Yani Rümeysa anlamadığım nokta o kuru fasulye bu taze fasulye.
Of.
Ondan bunun arasında ne fark var? Onu sevmiyorsun da bunu seviyor.
O taze, o kuru.
O fasulyeyi de bunun içine çıkarıyorlar ha.
Şimdi affedersin, e,
Ya o
Aynen öyle.
şöyle diyeyim. Bunda gaz çıkmıyor, onda gaz çıkıyor.
sulu.
Aynı fasulye fasulyedir.
Yok tamam, bunda bomba atmıyor, onda bomba atıyor yani. Ambası bacası.
Aa, nasıl şey.
He?
Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz böyle.
Evet, Allah razı olsun hepinizden.
So, hepsini sobanın üstünde pişirdim. Pilavımı, fasulyemi, sütlacımı hepsini yok.
Ben pişireyim.
<laughs>
Hepsini sobanın üstünde pişirdim. Arkadaşlar bugünlük e, salatayı da Rümeysa yaptı. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.